Bugün Tekkeköy'ün ismini aldığı tekkedeyiz. Şeyh Yusuf Zeynuddin Hazretleri Anadolu Selçuklu Devleti zamanında yaşamış büyük bir İslam velisidir. Gavs-ı Azam Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin torunudur. O dönemlerde Anadolu'da İslamiyet'i yaymak için gayrimüslimlerin yaşadığı bölgelere yerleşilerek tekke ve aşevi kurulup ihtiyaç sahiplerine sürekli aş pişirilip dağıtılırmış. Kurulan tekkelerde Müslümanlık anlatılarak bölge halkının İslamiyet'e geçişi sağlanırmış. Tekkeköy ismi de Anadolu Selçuklu döneminde yaşamış Şeyh Yusuf Zeynuddin Hazretlerinin kurduğu tekkeden gelmektedir. Cami Şeyh Yusuf Zeynuddin Hazretleri tarafından 1285 yılında yapılmıştır. Türbe ise caminin bahçesinde yer almaktadır.